Coin Tery YouTube kanalından herkese selamlar, merhabalar. Arkadaşlar bugün yine kripto para sektörünün nimetlerinden yararlanmaya çalışacağız. Bu videomuzda oturarak, uyuyarak veya farklı herhangi bir işle ilgilenirken bile para kazanabileceğiniz çok güzel bir yöntemden bahsedeceğim. Bu yöntemle başka traderların yaptıkları alım satımlarla para kazanabileceksiniz. Hem de bunu Binance gibi büyük bir borsanın güvencesiyle yapacaksınız. Uygulamamızın, daha doğrusu web sitemizin, platformumuzun ismi TraderWagon ve bu platformu kullanırken yani Binance'ın kendi uygulaması platformu olduğu için güven konusunda da bir sıkıntısı yok. Uygulamaya para bile yüklemiyorsunuz. Çünkü Binance hesabınızdaki parayı direkt TraderWagon'da kullanabiliyorsunuz. Bütün detayları anlatacağım. Ek olarak da iki tane çok güzel kampanyamız var. Bu kampanyalar kapsamında da 5 dolar, 10 dolar gibi çok güzel ödüller kazanabiliyorsunuz. Bütün detaylar videomuzda olacak. Hep birlikte videomuza başlayalım. Evet, tekrardan selamlar. Gördüğünüz üzere şu anda ekranımda traderwagon.com sitesi karşımda arkadaşlar. Burada her ne kadar Binance hesabınızla bağlanabiliyor olsanız da öncesinde bir hesap açmanız gerekiyor. Bakın sağ üstte kayıt ve giriş butonu var. Biz size komisyon indirimli bir kayıt linki bırakıyoruz. Aynı Binance'te olduğu gibi. Açıklama kısmında mevcut. Hem kod vereceğiz hem de link vereceğiz. O linke tıkladığınız zaman hemen göstereyim. Kayıt butonuna tıklayayım arkadaşlar. Kayıt butonunda, ya daha doğrusu kayıt olacağınız yerde e-mail ve telefonla kayıt olabiliyorsunuz. Aşağıda da referral ID bulunuyor. Burada benim size şu anda ekranda yazacak ve aşağıda da açıklamada da hem link var hem de kod var. Linke tıkladığınız zaman buradaki ID kısmı otomatik bir şekilde doldurulacak ve o linkten kayıt olmanız durumunda size biz bu linki sağladığımız için zaten burada indirim miktarı da gözükecek. Ömür boyu TraderWagon platformundan yaptığınız bütün işlemlerde daha çok, yani daha karlı çıkacaksınız. Çünkü daha az komisyon ödeyeceksiniz. Buna da mutlaka dikkat etmenizi tavsiye ederim. Şimdi burada sadece e-mail veya telefonla kayıt oluyorsunuz. Onayınızı yaptıktan sonra da Binance hesabınızla bağlamanız gerekiyor. Ben şimdi kendi hesabıma giriş yapayım ve onu nasıl yapıyoruz onu da hemen göstereyim. Bu arada giriş yaparken dikkatimi çekti. Aşağıda Login with Binance var ama bu butonu kullanmanızı tavsiye etmem. Çünkü bunu kullanırsanız bir referans linki kullanamazsınız. Bu da tabii ki komisyon indirimi kazanamamanıza sebep olmuş olur. O yüzden direkt burada benim attığım linkle kayıt olmanızı tavsiye ederim. Sonrasında ben bir giriş yapayım hesabıma ve hep birlikte Trader Wagon'un detaylarını görmüş, incelemiş olalım. Burada benden bir mail kontrolü isteyecek, mail onayı isteyecek. Hemen kodu şöyle bir göndereyim ve telefonumdan kodu alayım. Evet, şimdi kendi hesabıma giriş yaptım arkadaşlar. Burada öncelikle üst kısmı bir inceleyelim. Burada trade kısmı var. Şimdilik eğer burada sadece copy trade için kullanıyorsanız, yani burada sadece traderlar, hani sizin kopyalayacağınız kullanıcılar burada trade yapabiliyor. Siz yapamıyorsunuz. Burada information dediği kısım Türkçe'ye çevirirseniz eğer site nasıl kullanılıyor gibi detayları bulabileceksiniz. Ama ben zaten bunları size anlatıyor olacağım. Burada eğer siz de copy trade'de başlamak, yani daha doğrusu trader olup buradaki kullanıcıların sizin yaptığınız işlemleri kopyalamasını istiyorsanız buradaki butona tıklayıp siz de bir başvuruda bulunabilirsiniz. Sağ kısımda referans programı ve affiliate programı bulunuyor. Sağda da yine farklı Binance'in farklı bir platformu bulunuyor.
Sağ tarafta da arkadaşlar bakın profil simgemiz var. Burada cüzdanımıza gidebiliyoruz. Kendi profilimize UID'mizi alabiliyoruz. Aşağıda account yani hesap ayarlarımız bulunuyor. Hemen ona da bir tıklayalım ve burada Binance hesabımızı linklememiz gerekiyor. Yani birleştirmemiz gerekiyor. Bunu yaptığımız zaman TraderWagon platformuna herhangi bir para transferi yapmadan Binance Spot cüzdanımızdaki USDT veya herhangi bir bakiyeyi direkt Trader Wagon'da kullanabiliyoruz. Bakın ben burada bende bir buton yok çünkü ben bağladım zaten. Siz de burada aynı bu şekilde bir buton olacak ve link yazacak üstünde. Ona tıkladığınız zaman Binance hesabınıza girmenizi isteyecek. Girdikten sonra da çok kolay bir şekilde bağlamış olacaksınız ve sonrasında da hemen burada Copied Portfolios kısmına gelelim ve burada arkadaşlar benim şu anda kapattığım portfolyolarım var, kapattığım işlemlerim var. Ama sizler burada bakiyelerinizi görebileceksiniz. Aynı zamanda buradan hemen wallet kısmında da yine Binance cüzdanınızdaki bütün bakiyeleri görebileceksiniz arkadaşlar. Sonrasında da eğer işlem yapmak isterseniz de hemen şöyle trade kısmına gelelim. Hemen buradan arkadaşlar şöyle gelip mesela burada farklı portfolyoları, kullanıcıları görebiliyorsunuz. Mesela burada aşağıya inelim. Bakın burada The Real One diye birisi var. Altcoin diye birisi var. İşte Modern Chain diye birisi var. Bunlar gördüğünüz üzere traderlar. Sizler de bunların işlemlerini kopyalayıp yaptıkları işlemlere paranızı emanet etmiş oluyorsunuz. Ama hiçbir şekilde bir dolandırıcılık veya paranıza bir sorun yaşamayacaksınız yani. Çünkü arkasında Binance var. Ya bir nevi aslında bu adamlara paranızı veriyorsunuz. Diyorsunuz ki kardeşim sen yaptığın işlemleri benim paramla da yap, birlikte kazanalım gibi bir şey oluyor. Karınızdan da bir payı tabii ki trader alıyor. Böyle bir sistem oldukça güzel. Hemen burada Tahir Elkoca olarak aratarak benim de açtığım işlemlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Onu da not düşmüş olayım ve sonrasında da gelelim kampanyalarımıza. Videonun başında da söylediğim gibi çok güzel iki tane kampanyamız var ve bu kampanyalar sayesinde 10 dolara kadar çok güzel ödül kazanabiliyorsunuz. Onları da hemen detaylarını sizlerle paylaşayım. Şimdi arkadaşlar ilk olarak ilk kampanyamızın toplam ödül havuzu 5000 dolar ve burada eğer bu havuzdan pay almak istiyorsanız aşağıda bıraktığım referans linkiyle kayıt olmanız, sonrasında da en az 10 dolarla herhangi bir traderla bir işlem açmanız gerekiyor ve sonrasında da çok kolay bir şekilde 5 dolarlık bir ödül kazanacaksınız. Detaylar zaten videoda ve açıklamada olacak. Hemen nasıl işlem kopyalıyoruz? Arkadaşlar mesela rastgele en üstte boşluğu olan birisine copy butonuna tıklıyorum. Bu arada burada arkadaşlar bir uyarım var. Buradaki yeşilliklere kanmayın. Hani bu çok kazanmış, ben de hemen buna gireyim, işte bütün paramı yatırayım. Kanmayın. Hepsini inceleyin güzel güzel. İşte ona 100 dolar, diğerine 100 dolar, diğerine işte 150 dolar gibi bakiyenizi mümkün mertebe farklı farklı traderlara bölmenizi tavsiye ederim. Her yerde olduğu gibi burada da sepet yapmak çok önemli. Gelelim copy butonuna tıklıyorum ve burada iki tane seçeneğim bulunuyor. Burada ben genelde bunu tercih ediyorum ve mesela şöyle yapalım, 100 dolar yatıracağım diyelim ve burada da buraya da 100 yazalım ve bu şekilde işlemlerimizi açmış olalım arkadaşlar. Aşağıda kendiniz stop loss emri girebiliyorsunuz veya take profit emri girebiliyorsunuz. Mesela diyorsunuz ki ya ben 100 dolar koydum buraya ama atıyorum trader %10 zararda stop olacak ama ben diyorum ben o kadar zarar istemiyorum. %5 stop loss olsun ve burada da diyor ki yani en nihai PNL'iniz 5 eksi 5 USDT olabilir. Kendinizi bu şekilde güvene de alabilirsiniz. Ben genelde en fazla 20 yapıyorum. 20'ye kadar stop loss'larda genelde trader kullansın, trader onları çalıştırsın diyorum. Buraya da tik attıktan sonra submit butonuna tıkladığınız anda arkadaşlar bu trader'ı kopyalamış oluyorsunuz ve böylece de bu kampanyaya katılmış oluyorsunuz arkadaşlar. Bak, başka yapmanız gereken hiçbir şey bulunmuyor. Bir de diğer kampanyamız var. Onun da detaylarına şöyle göz atıyorum. Bir de arkadaşlar mobil uygulamasında bir kampanya var. Onun da görüntüsünü şu anda ekrana bırakacağım. Detaylar da açıklamada olacak. Yine uygulamayı indirerek de 1500 dolarlık bir ödül havuzundan pay alabiliyorsunuz. Ödüller çok güzel, uygulama çok güzel. Gerçekten kullanmanızı şiddetle tavsiye ederim arkadaşlar. Dediğim gibi ben de copy trade yapmayı düşünüyorum. Yani trader olmayı düşünüyorum. Eğer denemeyi düşünürseniz mutlaka beklerim. Bu tarz videoların devamı için de Coin Tery YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Bir başka videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.